Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere tweeTRO programında listedeki kişilerin son X gönderisine nasıl işlem yapabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak bir liste oluşturmamız gerekiyor. Programa giriş yaptıktan sonra soldaki menüden kullanıcı toplama seçeneğine tıklayıp açılan ekranda tarayıcı aç butonuna tıklayarak bir Chrome penceresi açıyoruz. Açılan Chrome penceresinden Twitter hesabımıza giriş yapabiliriz. Ben daha önce giriş yaptığım için tekrardan giriş yapmayacağım. Şimdi bir liste oluşturmamız gerekiyor. Örneğin bir kişinin takipçilerinin listesini oluşturabiliriz. Ben örnek olarak Hadise'nin profiline giriyorum ve onun takipçilerinden bir liste oluşturacağım. Profilini açtıktan sonra burada takipçilerine tıkladığım zaman liste olarak gelecektir. Daha sonra programıma geçiyorum ve burada toplananlar listeme sağ tıklıyorum ve bir kişinin takipçilerini topla diyerek Hadise'nin takipçilerini şu anda toplamaya başladım. Burada otomatik olarak Hadise'nin takipçilerini toplatabiliriz. Burada örneğin kırk kişi sizin için yeterli ise toplama işlemini durdur diyerek bu işlemi durdurabilirsiniz. Ben örnek olarak şu anda doksan iki kişi topladım ve işlemimi durdur diyerek durdurdum. Durdurduktan sonra burada tarayıcıyı kapat butonuna tıklayarak bu tarayıcıyı kapatabiliriz. Şimdi beğeni, yorum ve R T işlemlerine gelelim ve hazırlamış olduğumuz listeyi burada içe aktaralım. Tabi burada kullanıcı toplamaya geri geliyorum. Geri geliyorum. Listemi kaydetmeyi unuttum. Burada listeme sağ tıklıyorum ve toplananları kaydet diyorum. Burada Hadise'nin takipçileri olarak listemi kaydettim. Şimdi beğeni, yorum, R T işlemlerine geliyorum ve buradaki listeye sağ tıklayıp içe aktar seçeneğine tıklayarak burada biraz önce kaydetmiş olduğum Hadise'nin takipçileri listemi programa aktarıyorum. Aktardıktan sonra hemen buradan tarayıcı aç butonuma tıklıyorum ve açılan tarayıcıda Twitter hesabıma giriş yapıyorum. Ben hemen test hesabımıza giriş yapacağım. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra ayarlarımızı yapıp işlem başlatabiliriz. Örneğin burada yüklemiş olduğumuz profillerin son gönderisine beğeni, yorum ve retweet işlemi yapabiliriz. Eğer ben burada üç seçeneği de seçersem profillerin son gönderisine hem beğeni hem yorum hem de retweet yapacağım. Örneğin ben retweet'i kapatıyorum ve sadece beğeni ve yorum yapmak istiyorum diyelim. O zaman sadece bu ikisini aktif tutabilirim. Ek olarak şöyle bir şey var. Diyelim ki listenizde doksan iki kişi var benim listem gibi. Liste bittikten sonra siz bu listenin tekrar başa sarmasını istiyor olabilirsiniz. O zaman buradan bitince başa sar seçeneğini aktif edebilirsiniz. Örneğin doksan iki kişinin son gönderisini beğenip yorumladıktan sonra tekrar başa sarıyor ve doksan iki kullanıcının tekrar son gönderisini kontrol ediyor. Eğer yeni bir gönderi paylaştıysa tekrar o son gönderisini beğenip yorumluyor. Eğer yeni bir gönderi yoksa tekrar aynı gönderiye yorum veya beğeni işlemi yapmıyor.
Şimdi ben listemi başa sarı da aktif ettim. Beğeni ve yorum işlemini seçtim. Burada yorum listesi aktarmamız gerekiyor. Eğer yorum özelliğini seçtiysek burada yorum listesine sağ tıklayıp ekle diyerek buraya deneme yorum yazarak örneğin bir adet yorum ekleyebiliriz. Eğer siz toplu olarak yorum yüklemek istiyorsanız hemen tarayıcımı simge durumuna alayım. Burada masa üstünde bir adet metin belgesi oluşturuyorum. Daha sonra bu metin belgesini açıp içerisine yorumlarımı yazabilirim. Örneğin yorum deneme bir diyorum. Yorum deneme iki diyorum. Ve listemi kaydediyorum. iki adet yorum ekledim. Daha sonra tekrar yorum listeme geliyorum ve içe aktar diyorum. Masa üstüne tıklıyorum sol taraftan ve oluşturmuş olduğum metin belgesine çift tıklayarak programa aktarıyorum. Bakın şu anda yorum deneme bir ile yorum deneme ikiyi programıma aktardım. Tekrar hemen göstereyim. Listemi temizliyorum. Sağ tıklıyorum, içe aktar diyorum. Masa üstünü seçiyorum ve oluşturdu, oluşturmuş olduğum metin belgesini seçerek yorumlarımı içe aktarıyorum. Yorumlarınızı aktardıktan sonra son bir kez ayarlarınızı kontrol edebilirsiniz. Burada bakın yorum ayarlarında yorumların başına sonuna sayı ekle özelliklerimiz var. Bunları kapatmak isterseniz buradaki tiki kaldırabilirsiniz. Ek olarak burada iki işlem arası süre ayarımız mevcut. Ben şu an videoda olduğum için üç ila beş saniye yaptım hızlı göstermek için. Eğer siz uzun süreler isterseniz varsayılan ayarları kullanabilirsiniz veya bu süreleri biraz daha yükseltebilir veya düşürebilirsiniz. Ben hızlı göstermek için üç ila beş saniye yaptım şu anda. Burada bir de kullanıcının son üç gönderisine beğeni, yorum ve retweet yap. Biz burada doksan iki kullanıcı yüklemiştik. Eğer biz bu kullanıcıların son bir gönderisini istiyorsak buraya bir giriyoruz. Örneğin ben son bir değil de son iki gönderisini beğenmek, yorum yapmak ve retweetlemek istiyorum. O zaman burayı iki yapıyorum. Ben örnek olarak bir yapacağım burayı. Bu işlemlerimi de yaptıktan sonra artık işlemimi başlatabilirim. Burada işlem başlat seçeneğine geliyorum ve burada bakın listedeki kişilerin son X tweetine işlem yap seçeneği var. Buna tıkladığım zaman otomatik olarak benim işlemim başlayacak. Bakın şu anda Twitter beni hesaptan otomatik olarak attı. Şu an giriş yapmamı istiyor. Eğer böyle bir sorunla karşılaşırsanız burada işlemleri durdur deyip daha sonra listedeki kişilerin son X tweetine işlem yap seçeneğini seçerseniz program otomatik olarak tekrar başlayacaktır ve hesaptan atmamış olacaktır bizi. Şimdi işlemim başladı. Bu kişinin tweet'i olmadığı için buna işlem yapamıyoruz. Yine bağlanmış olduğumuz ikinci kişinin de herhangi bir tweet'i olmadığı için program onu da es geçiyor şu anda. Evet, üçüncü profilde gizli olduğu için yine işlem yapamayacağız ve diğer profile geçiyoruz şu an. Evet, bu profilde de herhangi bir tweet yok.
Eğer tweet yoksa veya hesap gizliyse otomatik olarak es geçecektir program. Şu an biz Hadise'nin takipçilerini çektiğimiz için bu takip eden kişilerin herhangi bir tweet'i yok. Evet, şu anda tweet'i olan bir profil geldi. Hemen bunun son bir gönderisine işlem yapacak. Bakın gönderiyi açtı. Beğeni ve yorum işlemi yapacak. Evet, şu anda beğendi. Şimdi yorum işlemi yapacak. Evet, şu an yorum işlemini yapıyor. Bakın yorumumuzu yazdı ve otomatik olarak bu yorumu gönderdi. Şimdi sıradaki kullanıcıya geçecek. Sıradaki kullanıcıya geçtikten sonra bu şekilde listemiz bitene kadar devam edecek. Eğer burada başa sar aktifse liste bittikten sonra tekrar başa sarıp tekrar devam edecek. Bu şekilde listedeki kişilerin son X gönderisine beğeni, yorum ve retweet işlemi yapabilirsiniz.